Şimdi bütün bu güzel un karışımının içine bir yumurta akı, bir bardak sıvı yağ, 2 çorba kaşığı şeker, hatta 3 çorba kaşığına yakın, bir tatlı kaşığı tuz, bir çimdik mahlep, bir instant maya ve evdeki ekşi mayam vardı. Bir çorba kaşığı da ondan attım içine, salladım. Bakalım nasıl olacak. Biraz böyle ekşili olsun istiyorum. Ama acı olmayacak. Aslında acı ve salçalı kurabiyeleri çok seviyorum ama bu tarifte lezzete neler yakışır onu düşünüyorum. Benim yaptığım bir tarif olacak çünkü. Ben içinde kapi biber ve zeytini şu anda uygun gördüm. Eğer çok istersem bir iki tanesine dereotu koyacağım. Üstüne koyacağım. Çünkü bütün bu lezzetlerin ayrı ayrı patlamasını istiyorum. Ayrı ayrı tadını almak istiyorum. Özellikle darı ununun. Bakalım nasıl olacak. Şimdi başladım yavaş yavaş hamur haline getirmeye. Daha sonra içlerine sade yağ koyup tereyağlı bir açma olacak bu. Sade yağ koyup bezelerimi açacağım. Belki bir parça da zeytin ezmesi sürebilirim. Böyle biraz daha hareket kazansın, kimlik kazansın, zeytin kimliği kazansın diye. Doğranmış zeytinlerim var çünkü. Onların aromaları da farklı farklı. Çeşitli zeytinlerden koydum çünkü. Bakalım nasıl olacak. Şimdi böyle birazcık sıvı haldeyken hazırladığım kapi biberleri ve zeytinleri boşaltıyorum içine. Böyle sıvı biraz daha özdeşleşecek hamur. Bakalım nasıl olacak. Bayağı da zeytinim varmış. Tam bir zeytinli, güzel, karışık unlu bir açma yapabilecek miyiz? Odun ateşinde kuzinede pişireceğim. Şu anda çok güzel gözüküyor. Ama tabii daha koyu olacak. Un ekleyeceğim ben şimdi. Normal un ekleyeceğim artık. Yeşil zeytinler diğer zeytinlerle birleşti. Hikaye çekerken hopi gelmesi de başka bir olay.
Şimdi köy o kadar soğuk ki <laughs> bunu oda sıcaklığına getirdim güya ama bile. Bu yağ böyle çok erimemiş. Biraz daha eriteceğim galiba. Biraz da zeytin ezmesi. <laughs> Bakalım nasıl bir şey olacak, nasıl bir tadı olacak. Bence güzel olacak. Benim sevdiğim şeyler var içinde çünkü. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biraz daha mayalansınlar. Sonra bunlar da kuzinenin şöyle bir sobanın üstünde bir çevireyim. Oldu arkadaşlar. Henüz daha tadına bakmadım. Çok sıcak. Allah. <laughs>
How low can you go? 'Cause I wanna know. How low can you go? How low can you